Hepinize sevgiler arkadaşlar. 3 Mayıs Pazar günündeyiz. Ay tüm gün Başak Burcu'nda ilerlemesini sürdürecek. Yani üstlendiğimiz sorumlulukları titiz, hassas ve detaycı bir şekilde mükemmele ulaşma çabasıyla yerine getirmek isteyeceğimiz bir gündeyiz. Burada gölge yönler olarak biraz dilimiz keskin olabilir arkadaşlar. Çünkü o mükemmelliyetçilik seviyesi herkes için farklı unsurlar teşkil edebiliyor. Biraz daha böyle hani karşımızdakilere iğne batırır gibi böyle bunu da böyle yapmasaydın daha iyi olur aslında falan gibi böyle biraz daha ukalaca algılanabilecek hal ve tavırlar sergileyebilecek durumda olabiliriz. Bir de fazla meraklı olabiliriz arkadaşlar. Anksiyete durumları ortaya çıkabilir. Bir şey unuttum ama ne unuttum ya şey var ya hani o anksiyetesi. Ne unuttum ya, içimde bir his var böyle sanki kötü bir şey olacakmış gibi geliyor falan gibi. Ay Başak Burcu'ndayken bunu biraz daha fazla hissediyoruz diyelim. Ay sabah 5 sularında Güneşle pozitif bir etkileşim gerçekleştiriyor arkadaşlar. Güneş de Boğa burcundaydı. Dolayısıyla hani o toprak elementinin vermiş olduğu dayanışma kaynaklı belki hani fikirler ve düşünceler biraz daha finansal konulara kayabilir. Zaten hepimiz parayı düşünüyoruz şu anda genel olarak. Şimdi Başak ve Boğa burçları arasındaki destekleyici etki de o paraya ulaşabilmek için, finansal kazançları artırabilmek için daha sistematik, daha detaylı planlar yapma, organizasyonlar yapma fırsatlarını bize sunabilir. En azından zihin bununla ilgili aktif bir şekilde çalışabilir arkadaşlar. Burada duygular ve mantık arasındaki dengeyi bulabileceğimiz, biraz daha içimize sinen kararlar alabileceğimiz bir süreçte oluruz aslına bakarsanız. Akşam 17 sularında ise Ay önce Venüs'le hemen ardından da Neptün'le stresli etkileşimler kesinleştiriyor arkadaşlar. Bu durum tabii ki Venüs işin içinde olunca özellikle aşk ve ikili ilişkiler konusunda bazı aldanmalar, aldatılmalar, kandırılmalar olarak ortaya çıkabilir. O fedakarca ve özveriyle gerçekleştirmiş olduğumuz yaklaşımların karşılığını tam olarak göremeyebiliriz. Karşımızdakiler bizim iyi niyetimizi biraz suistimal etme eğilimi gösterebilirler. Şimdi hani içinde bulunduğumuz dönemi düşünüyorum. Yeni bir aşk fırsatı var. Zaten yan yana gelemiyorsun çoğunlukla. İşte internetten böyle o arkadaşın söylemiyle, bu arkadaşın bilmem nesiyle aldığın bir takım tavsiyeler var. Olabilir aslında diyorsun. Hayalini kuruyorsun o aşkın. O aşk hiç de öyle bir şey çıkmıyor. İşte Ay'la Neptün arasında o stresli etkileşim varsa arkadaşlar, hayal etmiş olduğunuz aşkta bazı hayal kırıklıklarına da hazır olmak gerekiyor. Dolayısıyla bence fazla hedef yükseltmemekte, fazla hayal kurmamakta fayda var. Dolayısıyla bu aldatıcı etkiler devrede olduğu süreç içerisinde gerçekten o hayalini kurmuş olduğumuz şeyi elde edebilmemiz pek kolay olmayacaktır. Pazar günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. İnşallah güzel bir pazar günü geçirirsiniz. Sağlıklı bir pazar günü geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.